Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 28. Yasama döneminin birinci yasama yılının birinci birleşimini açıyorum. Toplantı yeter sayısı vardır. Sayın milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı kendilerine ayrılan locadaki yerlerini almak suretiyle meclisimizi teşrif etmişlerdir. Kendilerine genel kurul adına hoş geldiniz diyorum. Şimdi İstiklal Marşımız okunacaktır. Sayın milletvekilleri, şimdi gündeme geçiyoruz. Gündemimize göre ant içme töreni yapılacaktır. Fakat ant içme töreninden önceki meclisi, meclis başkanı sıfatıyla sizleri selamlamak istiyorum. Muhterem Cumhurbaşkanım, değerli milletvekilleri, 14 Mayıs 2023 tarihinde yapılan milletvekili genel seçimiyle tecelli eden 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk gündem maddesi olan ant içme törenine geçmeden evvel geçici başkan sıfatıyla hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Egemenliğin yegane sahibi, aynı zamanda mensubiyetinden iftihar ettiğimiz Büyük Türk milletine şükranlarımı sunuyorum. Gazi Meclisimizin bu yeni döneminin ülkemize, milletimize, siz değerli milletvekillerimize, bunun yanında siyaset ve demokrasi hayatımıza hayırlı olmasını, bu suretle muazzez gelişmelere kapı aralamasını hasreten temenni ediyorum. Ayrıca ilk turu 14 Mayıs 2023, ikinci turu da 28 Mayıs 2023 tarihinde yapılan Cumhurbaşkanı seçiminde 13. Cumhurbaşkanımız olarak seçilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı da meclis namına gönülden kutluyor, üstün başarılar diliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin <clears throat> 100. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de 103. yıl dönümünü müftehir bir vicdan, mütehassis bir hissiyatla kucaklamanın, hatta geçmişin hatıralarını geleceğin yüksek hedefleriyle kaynaştırmanın heyecanını yaşıyoruz. 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev alacak siz değerli milletvekili arkadaşlarım elbette tarihi bir sorumluluğu da üstlenmiş durumdadır. Bu tarihi sorumluluk bilincinin Türk ve Türkiye yüzyılı hedeflerini satırdan sabıra, kuvveden fiile, tefekkürden tezekkür ve tezahür safhasına kemali edeple taşıyacağı inancındayım. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran müessir akıl, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde mayalanmıştır. Gazi Meclis kurucu niteliğiyle ordular tanzim ve temin etmiş, siyaset ve diplomasi mücadelelerine eş zamanlı savaşlar yönetmiş, Türk devlet felsefesinin ruhuna müzahir ve münasip olacak şekilde milli ve üniter devlet bünyesini Cumhuriyet'in faziletiyle eklemlemiştir. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel harcı hiç kuşku yoktur ki Türk milletinin irade ve istiklal özlemiyle karılmıştır. Milletimizin egemenlik, vesayet ve velayeti birdir, tektir, eşi benzer olmadığı gibi müteakkip ve müstebit bir güce göz yumulması da söz konusu olamayacaktır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 1 Mart 1923 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin birinci dönem açılış konuşmasında aynen şöyle demişti. Millet önünde, onun hak ettiği bağımsızlığın önünde, onun layık olduğu gelişme ve yenilenme arzusu önünde her kuvvet ancak milletin irade ve amaçlarına uymak şartıyla yaşayabilir. Milletin irade ve amaçlarına uymayanların talihi hüsrandır, çökmedir. Bilinmelidir ki hepimizin ortak paydası Türkiye'dir. Türk milletinin aziz varlığı, bu çatı altında görev alan siz muhterem arkadaşlarıma tevdi ve tevzi edilen vekalet vazifesi, tarih huzurunda omuz omuza daha büyük işler yapmamızın istikrarlı şevkine şuur aşılamalıdır. Müstesna gücümüzün birlik, beraberlik, kardeşlik, mutabakat ve dayanışma tahkim edileceği kanaatimi bilhassa sizlerle paylaşmayı zaruri addediyorum.
Her anının tarih olduğu bir teviye devam bir hayat çakışı millet lehine çevirmenin, gelecek nesillere huzurlu, güvenli, gelişmiş, mamur ve müreffeh bir Türkiye'yi emanet etmenin hedefine tek yürek halinde kenetlenmeliyiz. Buluşma potamızın da büyük Türkiye idealiyle pekişip genişlemesini hep birlikte sağlamalıyız. Devletimizin kurucusu, ilk meclis başkanımız, ilk cumhurbaşkanımız, Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere, ebediyete irtihal eden tüm milletvekillerimize, aziz şehitlerimize, kutlu ceddimize Cenab-ı Allah'tan rahmetler niyaz ediyorum. Hayatta bulunan geçmiş dönem milletvekillerimize huzurlu ve sağlıklı bir ömür temennisinin yanı sıra siz değerli arkadaşlarıma önümüzdeki 5 yıllık yasama çalışmalarında başarılar diliyorum. Bu duygularla bir kez daha yüksek heyetinizi saygılarımla selamlıyor, esas gündemimiz olan ant içme törenine geçiyor, geçici başkan sıfatıyla da ilk yemini gerçekleştiriyorum. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim.